Evet.
Acıların en fecisi aşk acısı.
Doğru.
Hasreti, ayrılığı getirir.
Doğru Sayın Uysal. Evet Sayın Uysal.
Buyur.
Der aşkının acısını ben derim çeken bilir. Tutuşur aşk ateşiyle hep meşgul olur anar. Bil yaşıyor hayallerle kavuşacak gün sanar. Yürekten yanar aşkına, yanıyor sevdasına. Der aşkının acısını ben derim çeken bilir. Yokluklar ise susturur benim garip dilimi. Ahımı duymazsan zalim büker hayat belimi. Yoklukta çeker çilesi bağlıyor elimi. Der aşkın acısını ben derim çeken bilir. Gökçeoğlu yanıyorsun derim ki mumlar gibi. Doluyor benim de gözler ağlıyor bulutlar gibi. <clears throat> Hasretin, özlemin bana var çeker zaman gibi. Der aşkın acısını ben de derim çeken bilir. Hepinize saygılarımı sunarım. İzleyicilerimize de Allah'a emanet olun.